Var oğlu var. Adam var arabasından yatıyor ya. Gece gündüz arabanın içinde. Bayılıyor adam arabaya. Var yani.
Evet.
Abi o arabaya bayılan aşktan değil, o dünya tutkusu, o biraz salaklıktır.
Peki.
Yani araba olsun, işte futbol mesela aşkı dedi Tevfik abi, o fanatizmdir abi, futbol aşkı değil. Yani bu sevgi ölçüsü kaçmış sevgi hiçbir zaman aşk olmuyor abi. Dengesizlik oluyor esasında.
İşte kader demek ölçü demek. Allah'ın koyduğu ölçülere göre hareket etmek, hayatını ona göre düzenlemek. Bunda aşka meşke şey yok. <laughs> Yeri yok. Her şey seviyeli.
O zaman biz aşksız bir Kur'an okuması mı yapmamız gerekiyor? Yani Kur'an okurken aşkı bir tarafa mı bırakacağız? Aşk denen...
Yani aşk
Aşkı bir tarafa bırakacağız ama sevgiyi bırakmayacağız. Seveceğiz.
eğer aşk olursa işte mesela bu aşk kültürü tarikatlarda var. Şeyhine aşık oluyor, o vesileyle Allah'a gittiğini düşünüyor. Bu hadisçilerde var. Aşk aklı örtüyor. Allah ise bilinçli bir şekilde iman etmemizi istiyor. Bana aşık olmanıza bilinçli bir şekilde iman edin diyor.
Tamam. O zaman bundan sonra demek ki evlilik yıl dönümünde çiçek miçek alırsak seni seviyorum ama aşık değilim dememiz mi gerekiyor hocam?
<laughs> Bu Kur'an'ı bir yazdı aslında. <laughs>
Ya demeye gerek yok.
Şöyle kapitalizme hizmet etmiş.
Çiçeği al ver. Herhalde bu sevgiden ileri geliyor demek. <laughs>
Evet.
Bir de böyle deneyelim bakalım bundan sonra. Yapalım bakalım ne olacak yani. Seni seviyorum ama aşık değilim.
Valla Allah eşlerimize güç kuvvet versin. Biz ölünceye kadar da inşallah hep yanımızda olsunlar. Biz onlardan razıyız. Allah da onlardan razı olsun. İnşallah şu Mehmet hocamı da <laughs> bir evlendirebilirsek <laughs> bu da <laughs> bu şeyden mahrum kalmamış olur.
Aşka inanmayan Mehmet hocamı nasıl ettireceğiz? Yani gelecek olan hanımefendi haliyle belki aşık olacak, belki aşk isteyecek. Mehmet hocam da kusura bakma diye resti çekecek. Nasıl yapacağız ki o zaman?
Valla tecrübeli adam yani aşk evliliği yapmış olmamış. Bu sefer mantık evliliği <laughs> yapacak yani. Kur'an'ın işte
Sizin gibi dostlara sahip olanın düşmana ihtiyacı yok ki.
<laughs> Çok derinden geldi bu.
Şimdi Allah diyor ya, Hazreti Musa tutmuş Firavun'a, ey Musa yumuşak söyle.
Çok derin.
Yine son Nebi Resul'e demiş ki Allah'tan bir rahmet dolayısıyla insanlara yumuşak davranın. Eğer katı yürekli olsaydın etrafında hiçbirini bulamazdın.
Kimse.
Ey Mehmet Hocam, sana da diyorum ki yumuşak davran. Kadınlara yumuşak davran.
Vallahi alkışlayasım geldi hocam ya. Çok güzel. <laughs>
İyi de yumuşak davranalım da köle mi olalım yani? Adaletli davranmak yumuşak
Yok,
Peki
davranmak değil mi?
yumuşak.
bir dakika. Musa Firavun'a yumuşak davranmaktan Firavun
Peygamber köle mi olmuş?
Sert olma diyorlar ya.
köle mi oldu?
Ali Rıza hocam haklı.
Yani hocam senin gibi kılıbık mı olayım yani?
Yok, Ali Rıza hocam haklı.
Şimdi Mehmet Hocam, yumuşak davranmak köle olmak
Teşekkür verdi.
Hayır.
demek değil.
Belli zamanlarda kılıbık da olabilirsin. Bunda bir mahsur yok.
Ya, yani kılıbıkların arasına düştüm, anlaşamayacağız, anlaşıldı.
O zaman sen biraz zor evlenirsin Mehmet hocam ya.
Bekar kalmaktansa kılıbık olmak çok daha iyi yani.
Yumuşak ol, yumuşak.
Şimdi mesela benim hanım bana dese ki sen bana aşık değilsen kusura bakma, ben senden bir arada yaşayamam. Ben hemen aşık olurum mecburen. Ne yapacağım? İdare edeceğim.
<laughs> Akıllı adam. Akıl akıl diyorsun Mehmet hocam.
Evet.
Aklını kullanmıyorsun bu konuda ya. Vallahi akıl akıl diyorsun bak.
Sipariş usulü aşık oldu demek ki.
<laughs>
Yani işte şartlara göre harama girmemek kaydıyla aşk hikayeleri falan anlatılabilir yani.
Evet.
Ya işte ne yapalım bro? Ne yapalım o zaman rol yaparız biz de.
Hayır, rol yapma. Yumuşak davran.
Değiş.
Yumuşak davranmak rol yapmak değil ki. Musa Firavun'un karşısına gidip rol mü yaptı? Allah'ın Resulü sen onlara yumuşak davrandın, istişare ettin diyor Allah, övüyor onu.
Hayır.
Yoksa dağılır giderlerdi diyor. Onlar rol yapmadılar ki.
Peki bir şey sorayım. Evlilikte baştan mı yumuşak davranmalı, sonradan mı?
Hem baştan hem sonradan.
Her zaman. Her zaman.
Ben baştan mı yumuşak davrandım, hep istismara uğradım. Onu nasıl
Yok.
Orada başka bir şey var.
yapacağım?
Orada senin yumuşak hayır, o senin yumuşak davranmanla alakalı bir olay değildir.
Ne yapalım o zaman?
Başka sebepler vardır o. Karşı taraf senin yumuşak davranman.
Nedir mesela? Ne olabilir?
Bak ya olabilir, onu tanımak bilmek lazım onu yani. Olayları bilmek lazım. Karşı taraf senin yumuşak davranmanı istismar etti diye yumuşak davranmak kötüdür diyemeyiz yani.
Biz
Mesela Allah
Yani sen şu anda ne yapıyorsun?
adaletli davranın diyor değil mi? Karşı taraf benim adaletli davranmamı istismar etti diye ben adaletli davrandım olmadı bundan sonra adaletsiz davranacağım diyemem ki.
Şimdi eski işiniz burada yok.
Yani şimdi o anlama mı geliyor?
Eski işiniz burada yok. Biz ne desek yalan olur. Ne bilelim yani ne olduğunu ama
Yani şimdi çocuk pazara kaçtı, kamyonda çocuğun peşinden gitti. Siz şu anda onu yapıyorsunuz.
Şimdi Mehmet Hocam bak sonuca bakacağız.
yok.
Sonuç ne? Allah insanı, kadını ve erkeği birbiriyle yaşayacak potansiyelde yaratmış. O zaman o iki potansiyelin bir araya gelmesi gerekiyor. Şimdi
Peki
buyur.
feminist mantıkla hareket eden, yaşayan bir bayanla yaşayabilir misin? Şu andaki bayanların %99'u feminist mantığa sahip. Ne yapacağız?
Feminist olmayanla yaşa.
Ona göre seçin.
Bak burada hepimizin eşleri var. Hiçbiri feminist değil. Nasıl oluyor da biz feminist olmayanları buluyoruz da sen bulamıyorsun? Sebep niye?
<laughs> Çok güzel ya valla. Tevfik Hocam. Bu güzel oldu.
Tamam o zaman.
Bir
Tamam o zaman. Yardımcı ol hadi.
Ne yani?
Bundan dolayı bu ama büyük ölçüde evliliği yapacak olan kişilere de bağlı olan bir olay. Biz dışarıdan ne kadar da yardımcı olsak şey yapacak.
Ya
Sen evlilik yıl dönümünde bak
boş ver. Bahane bulmayı beceren insana bir şey kabul ettiremezsin.
ya 20 milyon İstanbul'un 10 milyonu kadın Mehmet Hocam, ne bahanesi? Sokağa çık, binlerce kadın geçiyor. Tut bir tanesini, evlenmek ister misin diye günde 20 tane kadın bulunur evlenmek için. Anladın mı? O zaman
Ya
Bahane kendi bahane.
bahaneyi biraz da biz kendimizde aramamız lazım.
iyi de ben o konuda beceriksizim.
Tek dışarıda değil.
Ben o konuda beceriksizim.
Tevfik abi.
İşte eline çiçeği alacaksın.
Beceriksizsin değilsin hocam. Beceriksiz değilsin.
Senin eline
Kadınların gönlüne gireceksin.
çiçeği alacaksın. Senin gözlerinde dünyayı görüyorum.
Nasıl oluyor hocam?
De tamam, iş bitti, bu kadar basit.
Ben kamyonluğu üzerine süreceksin, gönlüne mi gireceksin?
Ama sana yumuşak davran diyoruz. Ben kılıbık mıyım diyorsun. Şimdi daha sen yumuşak davranmayla kılıbıklığı birbirine karıştırıyorsan o zaman olmaz.
Kardeşim, yumuşak davranmanın tarifini yapar mısın?
Yumuşak davranma.
Kur'an'da diyor yumuşak davran diyor. Yumuşak davran.
Ben de yumuşak davranıyorum. Ben ne yaptım ki? Kime ne yaptım?
Ne bileyim hocam.
Baktım ki istismar etti, boşandım ben de. Bir şey yapmadım ki.
Ya biz bilemiyoruz senin önceki evliliklerinde ne olduğunu.
Şimdi
Biz oraya bir şey demiyoruz. Önceki evliliklerde sen suçlusun demiyoruz biz sana.
bir dakika. Şimdi ben bir şey söyleyeyim. Mehmet hocam, şimdi akla en çok vurgu yapan, bu konuda ihtisaslaşmış birisisiniz. Akıl üzerinden gidelim. Kaç evlilik yaptınız hocam?
2.
Kaç boşanma yaptınız hocam?
2.
%100 başarısızsın demektir. O zaman burada bir sıkıntı var.
O zaman ben de bir şey anlatayım, ondan sonra devam et.
Biliyorum. O zaman
Üniversite
bir dakika.
talebesi 100 üzerinden 1 alıyor. İkinci sınavda da 100 üzerinden 2 alıyor.
Yok.
%100 başarı var ama yeterli değil diyor.
Yok, yok. Bakın istatistik bir bilimdir. Sizin istatistiğinize göre %100 bu konuda başarısız olduğunuz ortaya çıktı. Bu bilimsel bir gerçek artık. Şimdi biz de arkadaşlarınız ve dostlarınız, sahabeleriniz vesaire olarak bazı gördüğümüz eksikliklerinizi, yanlışlıklarınızı söylüyoruz. Müsaade ediyorsanız söylüyoruz. Bunu kabul edersen edersin, etmezsen sen bilirsin hocam. Yoksa biz seni seviyoruz. Demek ki bir şey var. Aslında bize karşı çok kibarsın ama kadınlar hususunda biraz otorite olmayı seviyorsun gibime geliyor. Biraz orayı kırman lazım. Artık büyük de bir tecrübe.
Ama şu anda bu bir ön yargı. Nereden biliyorsun otoriter olduğumu ki?
Ön yargılı.
Tam tersine.
Bak kabul etmiyorsun ki. Yani burada kaç kişi varız? Sizi tanıyan kaç kişi varız? Tevfik hocam aynı.
Tamam da benim aile yaşantıma sanki şahit olmuş gibi böyle keskin tavırlarla keskin cümleler kullanıyorsunuz.
Hocam bakın biz bu yaşamı sürüyoruz başarılı bir şekilde. Aynı şekilde siz de başarısız bir şekilde bu yaşamı yürütmüşsünüz. Nasıl sizin yaptığınız yani bir çiftçilikte de bu böyledir. Buğdayı ekersin, git Afrika'ya, aynı şey sistem, aynı. Bütün kurallar aynıdır, değişmez. Evlilikte de budur yani.
Sen verimli toprağa tohum ekmişsen, yani evlilik yapmışsan, benimki de taş çıkmışsa ben ne yapayım yani?
<laughs> Yok yok biraz. <laughs>
Candır deyip geç abi.
O
Yani hiç hırsızın hiçbir suçu yok.
zaman siz seçme şeyinde biraz kabiliyetsizsiniz o zaman.
Yok Mehmet Hocam.
Öyle bir şey çıkıyor.
Evlilik gönüllülük esasına dayanır. İnsanlar eşlerini kendileri seçerler. Dolayısıyla karşıdaki eş ne kadar suçlu olursa olsun ben kendime dönüp şunu sorarım. Ya ben niye bunu seçtim diye. Demek ki bende de bir sıkıntı var, bir sorun var ki gidiyorum böyle birini seçiyorum. Anlatabiliyor muyum? Burayı düzeltirsek ondan sonra gider doğrusunu
Evet.
Tamam, sıkıntımı söyleyeyim.
seçer.
Birinciyi ben seçmedim. Hatta mecbur edildim. Haberim bile yoktu. Daha sonradan haberim oldu. İkincide de ben yanıldım. Ne yapayım?
Görücü usulü bir de görerek beğenerek almışsınız. İki versiyonda da yine başarısız olmuşsunuz. Bu da bir istatistik. O zaman nasıl olacak bilmiyorum ki hocam.
O zaman asalım gitsin bu Mehmet Antil'i, kurtulalım.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam Fehmi Hocam.
İnşallah, inşallah iyi olur.
Bu akşam çarşı karışmış. Hayır. Anlaşıldı.
Mehmet abi senin durumun abi zor bir durum, vahim bir durum. Aynı durum benim babamda vardı. Bak benim babam, senin yaş kaç Mehmet abi?
61'e girdim.
61'e girdim bak. Benim babam 78 yaşında. Bundan 3 sene önce falan evlendi. <laughs> Yani üzülme şimdi, benden 15 yaş büyük, ona rağmen evlendi diye üzülme. Ama abi iş sende bitiyor. Sende bir yani senin ya psikolojinde bir sorun var hanımlara karşı, Tevfik abinin, Süleyman hocamın dediği gibi.
Allah müthiş, müthişsiniz ha.
Yani benim babam, bak benim babam 3 sene önce bir evlendi.
Ben
5 sene önce de bir evlenmişti abi. Sonra boşandı tabii ilk. Yani ilk annemin vefatından sonra benim annemle 40 yıllık birlikteliği oldu. Bundan 6 sene, 5-6 sene önce evlendi. Bir sene, 1,5 sene kaldı. Frekanslar uymayınca onu bıraktı artık. Başka bir tanesini yine buldu. Yani benim babam mesela görsem pirifane abi, beyaz sakallı, böyle tam bir
Ben beceriksizsem ne yapayım yani? Tamam, ben beceriksizim o konuda.
abi ben estağfurullah biz sana beceriksizlik demiyoruz da burada abi burada sen yani hem Tevfik abinin dediği gibi hanımları yönetmekte bir sıkıntın var.
Şimdi ben
Hem de hanımlara yakınlaşmada ve onları hani evleneceğim abi tamam.
Ben teklif edemem. Ben teklif edemem.
Abi o zaman sen bu hanımları ölürsün, ben sana söyleyeyim.
Ancak karşımdaki insan bir arkadaş vasıtasıyla beni tanıştırırsa ondan sonra tamam, gerisi gelir ama onun dışında ben gidip de bir insana bakmam bile.
Mehmet Hocam, acaba siz evlenmezseniz mi?
İşte bak
Yani en güzel yolu işte.
Mehmet Hocam bak. Aşkta gurur olmaz. Aşk zaman
Ya gururdan değil kardeşim, gururdan değil.
mizaç hocam, mizaç.
Gurur değil o.
Aşk bir aşk
Mizaç.
Senin mizaç kaldırmıyor bazı şeylere.
aşk bir aşk.
Ben aslında Mehmet Hocam'a anlamaya çalışıyorum şu anda. Yani Mehmet Hoca'nın başarısızlığı da olarak da okumuyorum ben.
Biz ahlaken böyle yetiştik biz ama doğru ama yanlış.
ne olarak İsmail Hocam sen ne olarak okuyorsun? Sen anlat, sen çöz, formülü ver, çözelim şunu işi.
Ya çözüme biraz kendisine bitiyor abi. Yani şudur. Mehmet Hocam
Aa, sen de aynı sonuca vardın. <laughs>
nasıl abi?
Teşekkür ederim. <laughs> Evet. Dinliyorum.
Samimi söylüyorum. Şimdi Mehmet Hoca'nın mizacı onu kaldırmıyor. Ben onu anladım. Tabii başarısız olarak değil de yani karşılıklı hayırlı birisiyle karşılaşmamış, öyle diyelim. Yoksa başarısız bir insan olarak görmüyorum ben.
Evet. Şimdi ben evlendiğimde
Özür dilerim, bir şey daha söyleyeyim. Süleyman abi biz özür diliyorum. Bir de bizim Doğu kültürü çok farklıdır abi. Doğu ve Güneydoğu Anadolu'su bölgesinde yaşayan insanların bu kültürü biraz bu konularda çok farklı olduğu için ben Mehmet Hoca'yı anlıyorum yani. Mehmet Hoca'nın başarısızlığı değildir.
hocam adam 80 senedir Türkiye'nin en medeni memleketinde yaşıyor ya, yapmayın. <laughs> Şimdi en az olabilir.
Ya hocam yine kodlanmış yani. Doğru. Yani medeni şehir olabilir, şey olabilir ama bir insanı bir yere götürürsünüz, eğer küçüklüğü, gençlik yılları kendi kültürü içerisinde bezenmişse, isterse dünyanın en medeni ülkesine de gönderseniz çok fazla değişmez diye düşünüyorum.
Zaten sorun medeni ülkede yaşıyor olması.
Çocukluğuna,
Yani o kalkıp da bir Iğdır'da yaşasaydı, Kars'ta, Ağrı'da, Erzurum'da yaşasaydı şimdiye kadar 10 defa evlenmişti.
çocukluğuna bence çocukluğuna inmek lazım. Ben evlendiğimde eşim hani derler ya, yumurta dahi kırmasını bilmezdi. Eyvah dedim ya, bu nasıl iştir dedim. Ben de yemeği çok seven bir insanım. Ama şöyle düşündüm, artıları eksileri, ben ne yaptım falan derken seviyor muyum? Seviyorum dedim. O yemek ne olacak dedim. Yemeği de seviyorum. Hangisini çok seviyorum? Hanımı çok sevdim. Sonra kalktım, yemekleri yapmaya başladım. Derken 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 misafirler gelmeye başladı. Bir gün ağır bir misafirimiz geldi. O gün sabahtan akşama kadar evde yemek yaptım. Misafirleri çok güzel ağırladık. Herkes tabii eşim yaptı sanıyor. Halbuki alakası yok. Bugün Türkiye'nin en iyi aşçılarından birisi olduğunu iddia ediyorum. Olduğumu iddia ediyorum. Şimdi bu evlilik olayı sadece benim dediğim olacaktır olayı olmuyor yani. İki tarafın da şeylerini düşünerekten bir ortak paydada buluşmak zorundasınız. Bazen renkler sevmezsiniz, bazen zevkleri sevmezsiniz, bazen yemekleri sevmezsiniz, bazen birisi sakin bir hayatı sever, birisi çok konuşmayı sever. Yani ortak bir yerde buluşamadıktan sonra benim dediğim dedik, çaldığım düdük dersen olmuyor. Yani bu evlilik olmuyor. Evliliği bir anda bitirebilirsin. Önemli olan bunu yaşatabilmek. Öyle düşünüyorum.
Abi yönetmek, evliliği yönetmek, dostu yönetmek, komşuluğu yönetmek, kendini yönetmek, ondan çocuklarını yönetmek, ailesini yönetmek. Yönetmekle bitiyor abi.
Yani bütün bu tarifler benim adıma olumsuz anlamda kullanılıyor ve protesto ediyorum tabii.
Vallahi iyi bir insansın.
Abi Süleyman Hocam akıl dairesi içerisinde bilimsel bir tarif yaptı.
Sen bugün idam edeceğiz abi.
Ya %100 başarısız doğru söylüyorsun.
Dışarıda çok iyi bir insan.
Vallahi idam hem de yargısız infaz.
Yo, sosyal ilişkilerin çok
Yani.
Ben de diyorum ki bir insanın kendisini yönetmesi kadar bütün dünyayı yönetmesi o kendisi yönetmesinden daha kolay. Yani kolay derken insanın kendisini yönetmesi çok zor. Zor olduğu için zaten insanlar doğru yolda yürüyemiyor.
çok doğru.
Yani şimdi sen de tüy diktin hocam.
<laughs>
Hocam hep yanlış anlama. Yani ben birinin
Bunun yanlış anlaşılacak tarafı yok ki. Resmen tüy diktin.
adına konuşmadım. Allah diyor ki bir insan kendi gidişatını değiştirmese ben o insanın gidişatını değiştirmem diyor.
Tamam. Ben ne yapmış olabilirim? Muhtemelen.
Biz kendimizi başkalarını sevecek hale getirmemiz gerekiyor. Ben bunu anlatmak istiyorum.
Hocam bir tek kavanoz kafaya taktı. Bir tek kavanoz İstanbul'da aramadığım yer kalmadı.
Evet.
Ya yok kendisi benimle beraber yok.
Bulaydın abi. Bulaydın abi.
Ama gece gündüz taktı kafaya.
Yok abi. Sen bulamamışsın abi.
Ne yapacaksın hadi.
Bak buna takmıyor düşüyor değil mi?
Ya abi suçlu sensin abi.
Hadi yürü.
Bir kavanozu bulamıyorsan kadını bulmuşsun, kavanozu bulamamışsın. Suçlu sensin tabii ki abi.
Sana yakın olsaydım o zaman görürdüm bak. <laughs> Ne yapalım böyleymiş.
Bu akşam istişareye yatalım da bu akşam yarın. <laughs>
Tevfik Hocam, ben bu mirasla ilgili konuyu 3 ayeti ister bir günde, ister iki günde, ister üç günde işlemek istiyorum. Yani bu çok önemli. Yani elbette
Aslında iyi olur. Ben hani demin fikir sordunuz da bunun iyi bir anlaşılması gerekir diye düşünüyorum ya.
bugün belki uygulanamayabilir ama bunu Müslüman olanlar bilmesi gerekir.
Hocam yani soruyor yani hakikaten bunu bilmemiz gerekiyor ya.
O zaman miras konusunu Nisa suresini bitirince miras konusunu istiyorsanız işleyelim yani.
Yani bitirdikten sonra mı işleyelim?
Yok şu anda zaten şeydi, Nisa suresinde miras konusuna geldik hocam. 11, 12, bir de 176. sureyi koyacağız.
O zaman yarın bunu mu işleyelim diyorsun?
Yarın bunu işleyelim. Yarın zaten bitmez, mümkün değil de. Yani hiç olmazsa bu üç ayet Kur'an'ın bütününü anlamak kadar zor. Onun için efendim
Hakikaten zor. Hakikaten çok doğru söylüyorsunuz. Çok zor bir konu.
bak Osmanlı döneminde bunu çözen olmamış.
Anlatamıyorum. Hiç anlatamamış bugüne kadar doğru.
Yani
Bence de hocam doğru söylüyorsun. Yani zaten yeri gelmiş en az 2 ders, 3 ders miras gerçekten çok çetrefilli ve çerçevesi geniş bir konu. Ve hepimizin bu konuyla ilgili yeterli bir bilgisi yok hemen hemen. Çok önemli bir mevzu.
yarın işlerken ben sorayım burada Kur'an'da onunla ilgili ayetleri, konuları geçerken sorayım bakayım hangimizin ne kadar o konuyla ilgili bilgisi var.
Tamam hocam. Yarın şey yaparız o zaman.
Yani
Miras konusunu işleyelim.
Değil mi?
11, 12 bir de 176. ayetler. Bunları çözersek iyi olur.
Miraç da
Yani bu Kur'an'ın bütününü anlamaya da önemli bir kapı aralıyor. Yani Kur'an nasıl anlaşılır? Onun üzerinde de büyük bir insanlara mesaj veriyor.
evet. Aslında içimizde imam olan, imamlık yapmış olan arkadaşlar var. Bu dersleri işlerken geleneksel olarak, daha doğrusu camimizde anlatılan şeyleri anlatıp ufaktan geçip daha sonra doğrusunu şey yapıp ortaya koyulsa daha olur diye düşünüyorum ama.
Ya onu söyleriz abi, o sorun değil. Yani çok da bir zaman alacağı da yani şu anda mevcut uygulanan şeyler anlatılır yani, o sorun değil. Öyle.
Peki. Oldu.
İnşallah.
Allah'a emanet olun.
Oldu. Allah'a emanet olun. Selamun Aleyküm.
Akşamlar cümleten.
Aleykümselam.
Burada bir video sohbetimizi daha sonlandırırken yeni bir videoda buluşmak dileğiyle Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun diyorum.